Herkese selamlar, saygılar. İnanç Çelik ben. Bugün yeni bir tanıtımla karşınızdayız. Bugün site içerisinde müstakil bir yazlık tanıtacağız sizlere. Fiyatımız beş milyon sekiz yüz bin T L. Yazlığımız köşe konumda bulunuyor. Şahane bir bahçe alanı var. Her kattan da deniz manzarasına sahibiz. Fiyatımız beş milyon sekiz yüz bin T L. Daha yüksek bir fiyattan beş milyon sekiz yüz bin T L'ye düştü. E, site içerisinde altı buçuk yedi civarında da satılık mülkler bulunuyor. E, burası e, köşe başında e, şahane bahçe alanı ve deniz manzarasına sahip. Fiyatı da gerçekten şu an böyle bir yazlık için e, ideal seviyelerde diyebilirim. E, burası e, sokak. Buradan e, hemen evimizin içerisine geçebiliyoruz. E, tekrarlayayım, burası e, bitişik nizam değil, e, tek başına müstakil bir yazlık. Dört tarafında kendi bahçe alanı bulunuyor. E, içeriye girdiğimizde şöyle bir veranda alanımız var. E, burada da evimizin e, girişi bulunuyor. Şimdi bahçe alanını gezeceğiz. Ondan sonra evimizin iç detaylarını aktaracağız sizlere. Hemen devam edelim. Buradan aşağıya inelim. Bahçe alanını görelim. Kademe kademe bahçe alanları bulunuyor. Her alanda da şahane metrekarelerimiz mevcut. İsterseniz şahane bir havuz da yapabilirsiniz. Üst taraftaki verandanın altında bir depo alanımız var. O depo alanında kullanabiliyorsunuz. Bu alanların tamamı villamıza, yazlığımıza ait. Buraya her şeyi yapabilirsiniz. Zaten çeşitli ağaçlar, bitkiler bulunuyor. Ama sizler isterseniz bunları çeşitlendirebilirsiniz. Site içerisinde birkaç yazlık havuz da yapmış. Hemen şuradan ön alanımızdaki villanın havuzunu da görelim. O da bir örnek olsun. İsterseniz buraya şahane bir havuz yerleştirebilirsiniz. Bu alana havuz yerleştirdiğimizde havuzumuzun içerisinden de şahane bir deniz manzarasına sahip oluyoruz. Gerçekten çoğu yazlıkta bu imkanımız olmuyor. Yani şu an bir müstakil bir ya, e, arsa alıp içerisine yazlık yaptığınızda da bu imkanlara sahip olmuyoruz. E, yaklaşık üç yüz elli metrekare bir arsaya sahip bu yazlığımız. E, mükemmel alanları var. Zaten sizler de videodan e, anlarsınız. E, çok da anlatmaya gerek yok. Zaten videoda görünüyor her şey. Orası havuz için uygun olan yer dedik. Tabii bu tercih meselesi, yapılır yapılmaz ayrı bir şey. Burası da ayrı bir bahçe alanı. Burası da evimizin direkt önündeki alan. Biraz önceki alan e, köşe olduğumuz için boşluk alanındaki bahçeydi. Burası yazlığımızın önüne gelen alanımız. Buradan da deniz manzarasını görebiliyoruz.
Hemen şurada site içerisinde e, bahçe alanımızdan evimize giriş kapımız var. Site içerisinden evimize bir girişimiz var. Onu da gösterelim. Bizim zaten müstakil bir girişimiz var. Burası da site içerisinden evimizin girişi. Onu da e, anlatalım. Buradan hemen arka taraftan yukarıya geçip evin ilk iç detaylarını aktaralım. Dört tarafımız bahçe. Onu tekrarlayalım. Bu tarafta da bahçe alanlarımız var. E, kademe kademe çok güzel alanlarımız var. Hepsinde de e, ağaçlar dikilmiş. İsterseniz dediğim gibi bunları çeşitlendirebilirsiniz. Üst alanda da bir bahçe alanımız var. Burası barbekü yapımına uygun. İstenirse buraya barbekü yapılabilir, çardak yapılabilir. Bu alanların hepsi değerlendirilebilir. Tabi alıcısı nasıl isterse o şekilde değerlendirir. Evin dört tarafını gezdik. Şimdi evin iç detaylarını aktaracağız sizlere. Buradan eve giriş yapıyoruz. Evimize giriş yaptığımızda hemen şöyle bir koridor alanımız var. Orası bizi karşılıyor. E, kapımızın arkasında bir vestiyerimiz var. Dolabımız var, onu gösterelim. Sağ tarafta da banyomuz var. E, toplam iki banyo var evimizde. Burası alt kattaki banyomuz. Onu gördük. Evin içerisi de bahçe gibi kademe kademe. Onu da e, söyleyelim. Buradan hemen salon alanına giriş yapıyoruz. Daha önce bir tanıtım yapmıştık bu siteden. altı buçuk milyon T L idi. E, oradan belki aklınızda kalmıştır izleyenler için tabii. E, kademe kademe altta salonumuz var. Üstte lavabo, en üstte de üç odamız bulunuyor. Burası salon alanımız. E, eşyalar biraz dar göstermiş. Geniş, kullanışlı bir salon olduğunu söyleyebiliriz. Ön alanda üç tane penceremiz var. E, hemen bir tane pencerenin perdesini şöyle aralayalım. Buradan da denizi görüyoruz. Zaten verandadan da göstereceğiz şimdi sizlere. Oradan da anlayacaksınız. Burası salonumuzdu. Buradan hemen mutfağa geçelim. Ayrı mutfak yazlığımız. Hemen salonun yanında güzel bir ayrı mutfağımız var. Güzel bir e, mutfak dolabımız var. Buzdolabı karşı tarafa koyulmuş. Burada fırınımız var. Merdiven altı ayrı bir dolapla değerlendirilmiş. Saklama alanları yaratılmış. Çok büyük değil ama e, ayrı mutfak olması çok avantajlı. Çoğu yazlıkta bu imkanımız olmuyor. Bu da güzel bir detay. Şimdi hemen veranda alanına geçelim. sekiz on metre civarında güzel bir verandamız var. Burası salonun hemen çıktığı veranda. Bu pencereden de e, mutfağımıza ulaşabiliyoruz. Bazı yazlıklarda burayı sürgülü kapıyla direkt verandadan giriş çıkış sağlanmış. Bu yapılabilir. E, o olursa da daha avantajlı olur. E, ama çok da sıkıntı değil bu şekilde olması. Zaten kullanışlı. Verandanın üzerinde şahane bir e, ahşap pergolemiz bulunuyor.
Ahşap biliyorsunuz en maliyetli yapılardan biri. Ee, güzel bir görüntüsü var. Verandadan da şahane bir deniz manzarasına sahibiz. Onu da gösterelim sizlere. Şimdi üst kata geçeceğiz. Odalarımızı tanımaya başlayacağız. Ee, gerçekten emsallerinin çok altında bir fiyat ve e, lokasyon olarak evimizin bulunduğu konum e, şahane. Onu belirtebilirim. Şimdi evimizin giriş alanına geldik. Buradan üst kata çıktığımızda üç tane odamız bulunuyor. Hemen buraya gelelim. Soldaki odayla başlayalım. Soldaki odaya girer girmez hemen e, pencereden bir dışarıyı gösterelim. Bir kademe daha yukarı çıktığımızda nasıl bir manzaraya sahip olduğumuzu görelim. Şöyle sağ tarafa doğru da gösterirsen Saplı Adaya kadar görünüyor manzaramız. Burası sekiz on metre civarında bir oda. Arka tarafta bir balkonu var. Orayı kapatmışlar. Elbise dolabını oraya koymuşlar. Odanın içerisinde çift kişilik bir yatak bulunuyor. Yani bir nevi orayı giyinme odası gibi değerlendirmişler. İlk odamız bu şekildeydi. Şimdi bir kademe daha çıkacağız. Diğer iki odamız var orada. Öbür kademeye çıktığımızda karşıda küçük bir odamız var. Onu gösterelim. Burası evin en küçük odası. altı sekiz metre civarında bir oda burası. Bu odanın bu kadar küçük olmasının bir sebebi var. Onu anlatayım sizlere. Banyo yerleştirmişler buraya. Daha büyük alanlara sahip normalde ama banyo yerleştirince biraz küçük olmuş. Banyo avantajı da ayrı tabi. Banyonun içerisini de şöyle ufaktan gösterelim. Banyomuzun içerisi de bu şekilde. Şimdi de üçüncü odaya geçeceğiz. Üçüncü oda ilk odadan biraz daha büyük. Güzel bir alana sahip. Şahane bir manzarası var. Manzarayı gören iki tane penceremiz var. Oda içerisinde çift kişilik bir yatağımız var. Elbise dolabımız var. Ee, evimiz eşyalı. Evin içerisinde çok fazla eşya var. Evin genişliğini çok net göremiyoruz. Onu söyleyebilirim. Ama standart ölçülerde e, güzel bir kullanıma sahip olduğunu söyleyebilirim. Burası da ev orta kattaki balkon alanımız. Buraya çıktığımızda e, şahane bir görüntüye sahip oluyoruz. Karşıda Saplı Ada, denizin tamamını görebiliyoruz. Sol tarafta Didim'e kadar olan kısmı görebiliyoruz. Bugün hava biraz kapalı olduğu için denizin rengini net göremeyebilirsiniz. Ee, ama şahane bir görüntü olduğunu söyleyebilirim.
Köşe başında üç yüz elli metrekare arsa içerisinde site içi müstakil bir yazlık tanıttık sizlere. Fiyatımız beş milyon sekiz yüz bin T L. Cüzi bir miktar pazarlık olacak. Şahane manzaraya sahip bu yazlığı beğendiyseniz bizlere ulaşabilirsiniz. E, detaylı bir e, bilgi almak isterseniz, aklınıza takılan herhangi bir soru işareti varsa onun için de iletişime geçebilirsiniz. E, bizim nezdimizde gerçekten e, piyasa koşullarında çok şahane bir yazlık olduğunu söyleyebilirim. Tabii fiyat olarak e, bunun altında yazlıklar da var, üstünde yazlıklar da var. Böyle bir bütçeyle alınabilecek ideal yerlerden birisi, onu söyleyebilirim. Hani yakın zamanda fiyat artışlarının olacağını da öngörüyoruz. E, ama tabii alıcısı e, kendi hesabını kendi yapar. E, dediğim gibi aklınıza takılan bir şey varsa arayıp sorabilirsiniz. E, bu arada kanalımıza abone olup bizleri takip ederseniz seviniriz. Yeni bir tanıtımda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.